Birey bakımverenden nasıl ayrışır? Buradaki bakımverenden kastımız anne, baba ya da başka bir yetişkin olabilir bebeğe bakan, onu büyüten. İlk başlarda, özellikle ilk aylarda anne ve bebek çok senkron gitmek durumundadır. Ama çocuk özellikle yürümeye başladıktan sonra bir buçuk yaş itibariyle de diyebiliriz buna. Hem dış dünyayı keşfeder, yürür, etrafa bakar, gezinir ama aynı zamanda da bakım verene ihtiyaç duyduğunda her an ulaşabilmek ister. Yani hem dış dünyayı keşfetmek, özgür olmak ister ama bir durumda da eş zamanlı olarak bakım verenden ayrılma kaygısı yaşar. Şimdi burada yine bakım verenin bir tampon görevi görüyor olması gerekiyor. Hem çocuğa git gez, ben buradayım, istediğin gibi keşfet ama sen geri dönmek istediğinde de ben buradayım mesajı vermeli. Bakım veren çocuğa ne çok yapışık olmalı ne çok ayrık olmalı. Dolayısıyla çocuk istediği zaman birey olarak kendi dış dünyayı keşfedebilir ama güvende hissetmek istediğinde de bakım verene dönebilir. Dolayısıyla burada bakım verenin yine çocuğun ihtiyaçlarını gözetmesi ve çocuğa gerekli duygusal desteği sağlaması gerekiyor. Çocuğun istediği şekilde kendini ortaya koymak istediği zaman buna izin verilmesi, biraz uzaklaşmak istediğinde buna alan tanınması, dönmesini istediğinde de çocuk dönmek istediğinde de kucaklanması, çocuğun dış dünyada istediği özgüvende ve esneklikte var olabilmesi için ona güvenli bir alan tanır. Hem yürümeye başlayıp özgürleşmek ister çocuk ama aynı zamanda da ayrılık kaygısı yaşayabilir. Ayrılık kaygısı yeterince yatıştırılmayan ya da ihtiyaç duyduğu güveni alamayan çocuk bakım verene çok yapışık olabilir, çok bağımlı olabilir ya da dış dünyayla temas etmek istediğinde ketlenen çocuk yetişkinliğinde dış dünyadan korkuyor olabilir. Dolayısıyla ayrışma dediğimiz şey özgürleşmekle güvende hissetmek arasında bireyin ihtiyacına göre gerekli duygusal desteğin sağlanmasıyla olur. Ayrışması tamamlanamamış bireyler, fazla kaygılı ya da fazla bağ kuramayan kişiler aslında genelde semptom yaşayan kişiler olabiliyor. Hani mutsuz olabiliyor, kaygılı olabiliyor, depresif belirtiler yaşayabiliyor, zorlandığı alanlarda yeme sorunları, alkol, madde kullanımı gibi daha sağlıksız başa çıkma mekanizmalarına başvurabiliyor.